Herkese tekrar merhaba. Kendimce Düşüncelere hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Toplumsal cinsiyet eşitsizliği konusunu 4 alt kategorisine bakarak dünyada ve ülkemizdeki duruma göz attık. Öyle değil mi? Ve eğitime katılım ve ekonomik katılım ve fırsat eşitliği başlıklarını gözden geçirmiştik kısaca. Hatırlarsanız, evet, şimdi sağlık hizmetlerine erişim konusundaki duruma başlayabiliriz. Arkadaşlar hatırlarsanız biz bu konuda toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki 4 alt ana başlığı biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınladığı küresel cinsiyet uçurumu, değil mi? Eşitsizliği de değil, küresel cinsiyet uçurumu raporundan ilerliyoruz. Hatırlarsanız yine eğitim konusuna baktığımızda iyimser bir tablo vardı ama ekonomik katılım ve fırsat eşitliğine baktığımızda aynı şey, aynı iyimserliği söylemek söz konusu ne yazık ki olamıyordu, zor görünüyordu. Şimdi isterseniz sağlık hizmetleri erişim konusunu kısaca <clears throat> anne, çocuk ve bebek ölümleri ve sağlık hizmetlerine yapılan yatırım ve erişebilme konuları alt başlıklarıyla inceleyelim. Ben bu başlıklamaları kendi çapımda yaptım ki konuyu takip etmemiz daha kolay olsun. Ve sunumun sonunda da Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri ne sağlık hizmetleri boyutunda, sağlık hizmetlerine erişim boyutunda son duruma bir bakalım. Neredeyiz? Dünya nerede? Türkiye nerede? Ona bir bakalım istiyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi ilk grafiğimiz ve hemen hemen bütün grafiklerimiz her zaman olduğu gibi arkadaşlar Our World in Data sitesinden kişi başına yapılan toplam sağlık harcaması. Bu kişi başı yapılan toplam sağlık harcamasını içeriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de yıllık, bu tabii 2014 rakamları, 2014'ten bu yana muhtemelen dolar bazında Türkiye'nin yıllık sağlık harcaması değişmiştir. 1036 dolar kişi başına yapılan toplam harcama. Bu hem devletin hem de özel, yani sigorta kuruluşlarının ya da şahısların kendi adına yaptığı sağlık harcaması kapsıyor. Peki bunu şöyle bir karşılaştırmak için birkaç ülkeyi daha ben aldım bu tablo üzerinden, harita üzerinden. Mesela Türkiye'de 1036 dolarlık sağlık harcaması var ama haritanın soluna giderseniz arkadaşlar, şöyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğimizde bu durum 9402 dolara çıkıyor.
Yıllık sağlık harcaması. Norveç'e geldiğimizde şu köşe şurası. Norveç'e geldiğimizde 6346 dolar. Gördüğünüz gibi gelişmiş ülkeler, sanayileşmiş ülkelerde sağlık kişi başı düşen sağlık harcamaları miktar olarak daha yüksek. Ancak her zaman olduğu gibi bizim bu dünya yoksulluk haritasında Nijerya'ya baktığımızda Nijerya'da maalesef yıllık sadece 216 dolar gibi bir rakam görüyoruz. Afganistan'a baktığımızda ise şurada 166 dolar gibi bir rakam görüyoruz. Gördüğünüz gibi gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkeler arasında yoksulluk haritasıyla, dünyanın yoksulluk haritasıyla hemen hemen o yoksulluğu yani incelediğimiz alt basamak işte sağlık harcamaları örneğinde olduğu gibi hepsi bir paralellik arz ediyor. Şimdi bu tabloda özel şahısların veya şirketlerin, sigorta şirketlerinin yaptığı sağlık harcamaları, kişi başı. 2018 rakamları, kişi başı yapılan harcamalar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de 265 dolar civarında yıllık. 265 dolar. Ama Amerika'ya gittiğimizde, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu rakam 5268 dolara çıkıyor. Norveç'e gittiğimizde 1000 dolar özel şirketlerin ödediği. Hindistan'a gittiğimizde arkadaşlar şuraya 199 dolar. Nijerya'ya gittiğimizde maalesef 180 dolar. Afganistan'a gittiğimizde de 166 dolar. Yani biraz önce söylediklerimizi tekrar etmenin bir anlamı yok galiba, değil mi? Evet. Şimdi isterseniz bu sağlık hizmetleri konusunun biraz sevimsiz bir kısmına bakalım. Bebek ve çocuk ölümleri, anne ölümleri kısmına bakalım. Sağlık hizmetlerine bu kadar para harcanıyor dünyada ama yatırım yapılıyor ya da kaynak ayrılıyor ne derseniz. Ama maalesef henüz bu konuda bir çözüm bulunabilmiş değil. Evet, bir 2019 çocuk ölüm oranları. Şimdi buradaki harita genelde eğer görürseniz şurada target reach diyor. Şu yeşil olan bölümler Türkiye'de dahil olmak üzere yine dünya yoksulluk haritasıyla çok paralellikler gösteren bir şekilde her 1000 canlı doğumda gerçekleşen çocuk ölümleri. Bu 5 yaşına gelinceye kadar newborn baby, yeni doğan çocuk 5 yaşına gelinceye kadar gerçekleşen çocuk ölümlerine biz child mortality, çocuk ölümü diyoruz. Biraz sonra vereceğim tablo aslında bir yaşını bile doldurmamış çocuklar. Onlara da bebek ölümleri diyoruz. Türkiye'de gördüğünüz gibi tablo 1000 canlı doğumda 10 bebek kaybını gösteriyor. Burada tabii yani hedefe ulaşılmış görünen ülkelere baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nde bu 6,5, Norveç'te 2,4 ama Nijerya'ya gittiğinizde arkadaşlar maalesef bu oran 117. Yani her 1000 canlı doğumda Nijerya'da 117 çocuk 5 yaşına gelmeden maalesef hayatını kaybediyor. Evet, cinsiyetlere göre baktığımızda ve biraz da aslında tabloyu hani olumlu tarafından görmek istersek 1990'larda %10'a yaklaşmış, onu vurmuş erkek ve kız çocuk ölüm oranları gördüğünüz gibi %4'ün altına indirmişiz 2019 itibariyle. Yani bunu ne diyelim, hani biraz böyle teselli olarak kendimize söyleyebiliriz. Evet. Şimdi devam edelim. Çocuk ölümleri, bebek ölümleri düzeltiyorum. Türkiye'yi, ben bu tabloda sadece Türkiye'nin bebek ölümü oranlarını aldım. Şöyle, Türkiye'de 117, pardon düzeltiyorum. Türkiye'deki çocuk ölüm rakamları arkadaşlar 11.000 düzeltiyorum 272 yıllık. Yani yine olumlu tarafından bakıp 1960'larda 200 binlerin üzerinde gerçekleşen bir yaşına erişmeden hayatını kaybeden bebeklerimizin rakamı 60'larda 70'lerde bir iniş göstermiş ve 2019 yılında 11.272'ye kadar inmiş bebek ölümleri. Şimdi burada ben en çok çocuk ölümlerine yol açan hastalıkları tablo olarak vermek istedim. Gördüğünüz gibi en yüksek hepsinde 1990'lardan bu yana, yani 5,5-6 milyon civarında çocuk ölümü gerçekleşmiş toplamına bakarsanız, hepsinde 2019-2020'ye geldiğimizde arkadaşlar, evet, sağlık sektöründe meydana gelen iyileşmeler ve erişim kolaylıkları neticesinde diyelim önemli gelişmeler gerçekleşmiş. En üstte lower respiratory, alt solunum yolu enfeksiyonları, sonra ishale bağlı rahatsızlıklar, sıtma, kızamık, HIV, AIDS diye geliyor.
Arkadaşlar, burada çok basit bir şeyi söylemek istiyorum. Bunların şimdi bu çocuk ölümlerinin bölgelere göre dağılımına da baktığımızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi biliyorsunuz büyük bir sağlık ne diyelim seferberliği sonucunda dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi ülkemizde de kızamık hastalığının biz önüne geçmiş durumdayız. Mesela sıtma aynı şekilde görülme oranları çok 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 düşük. Ancak bu dünyanın yoksulluk haritasıyla beraber sağlık haritasına biraz sonraki grafikte onu göreceksiniz. Harita değil ama bölgelere göre. Bütün ülkeler için maalesef aynı şeyi söylememiz mümkün değil. Bir sıtma tedavisi için sadece ve sadece 1 doların altında bir enjeksiyon, bir aşının yani ilacın 3 kere tekrar etmesini, yani 1,5-2 dolar kişi başı bir çocuk başı harcamayla bu hastalığın önüne rahatlıkla geçirebileceğini söylersem eğer, bu benim kafadan salladığım bir rakam değil, bu konuda yayınlanmış raporlardan ve kitaplardan çıkarttığım bir rakam, 1 doların altında bir enjeksiyon. Dolayısıyla bunu dikkate alırsak ne demek istediğimizi anlamış oluruz. Evet, gördüğünüz gibi Güney Asya, Sahra Altı Afrika, yani bölgelere göre küresel bebek ölümü oranları 1990'larda 8-10 milyondan tamam yine 4 milyona inmişiz de 3 milyon 900 seviyesine inmişiz ama bunun yarısından fazlası Sahra Altı Afrika her zaman olduğu gibi ve Güney Asya arkadaşlar. Sahra Altı Afrika ve Güney Asya'da dediğim gibi bu bölgelerde insanların çok basit sağlık tedbirlerine erişim imkanları çok kısıtlı olduğu için uluslararası toplum her ne kadar üzerine düşeni yapmış gibi görünüp efendim işte oraya insani yardım konvoyları, uçakları, ilaçlarla ve gönüllü doktor, onları da inkar etmek mümkün değil. Her ne kadar buralara ulaşmaya çalışıyorlarsa da gördüğünüz gibi şu iki bölge Güney Asya ve Sahra Altı Afrika hala yoksulluğa geldiğimizde de bu böyle arkadaşlar. Yine kişi başı düşen yıllık gelirden başlayarak yoksullukla mücadele konusuna geldiğimizde yine aynı tabloyla karşı karşıya geleceğiz.
Şimdi evet, çocuk ve bebek ölümlerine geçtik. Ölümlerini gördük ama bir de her doğumdan sonra gerçekleşen anne ölümleri, maternal deaths, yani doğuma bağlı komplikasyonlardan gerçekleşen anne ölümlerine kısaca bakalım. Bazı ülkelerde veri yok ama yine harita aslında yeteri kadar bilgi veriyor. Şimdi Türkiye'de yıllık gerçekleşen gebelik bağlantılı hastalıklar ya da sebeplerden 220 anne ölümü maalesef gerçekleşmiş. Şimdi Norveç'e bakarsanız bu sadece bir arkadaşlar. Ama Nijerya'ya baktığınızda şu koyu mavi, Nijerya'ya baktığımızda bir yıl içerisinde tam 67 bin kadın gebelikle bağlantılı öncesi ve sonrası, doğum sonrası veya öncesi gebelikle bağlantılı nedenlerden hayatını kaybetmiş. Aynı şekilde Hindistan'a baktığınızda Hindistan'da da bu rakam 35 bin. Yani şimdi diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda Türkiye, evet, yani dünyanın geneli gelişmiş ülkelerle ortalamayı tutturmuş gibi görünüyor. 220 yine de trajik bir rakam ama diğer ülkelere de baktığınızda bu rakamın daha da trajik hale geldiğini görüyoruz. Şimdi konumuz arkadaşlar sağlık hizmetlerine erişim olanakları olduğuna göre burada aynı zamanda annelerimizin, yani doğum yapan kadınlarımızın bilgili, yetkili, deneyimli sağlık personeli tarafından desteklenme oranını görüyoruz. Evet, Türkiye'de durum gayet yüksek, %98, Norveç'te 99.2. Ama yine Afganistan'a geldiğimizde <coughs> durum %58, 98'den 58'e düşüyor. Çad'a geldiğimizde arkadaşlar %24. Yani her zaman bağlamaya çalıştığımız o dünya yoksulluk haritası Sahra altı Afrika'daki ülkelerde kadınların gebelikleri süresince doğum esnasında ve doğumu takip eden kritik dönemde sağlık hizmeti alabilme oranı bu ülkelerde çok düşük. Şimdi Birleşmiş Milletler'in biliyorsunuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin içerisinde düzenli, kaliteli ve sürekli sağlık eğitimi, sağlık hizmetlerine erişim de var.
Bunu sağlamak için uluslararası toplum neler yapıyor? İşte biliyorsunuz yoksullukla mücadele, açlıkla mücadelede olduğu gibi yardım malzemeleri topluyoruz. Zaman zaman Birleşmiş Milletler Organizasyonu'nda, zaman zaman ülkelerin içerisindeki sivil toplum kuruluşları, insani yardım kuruluşları vasıtasıyla yardımları topluyoruz, indiriyoruz, onları uçağa bindiriyoruz, gönderiyoruz. İşte bu Sahra altı, özellikle bu Afrika ülkelerine. Aynı zamanda Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü gibi dünya çapında gerçekten idealist insanların inisiyatif alıp buradaki hem çocuklara hem kadınlara hem erkeklere, oradaki bütün özellikle burada kastım tabii ki Sahra altı Afrika ülkeleri, bu ülkelerdeki insanlara sağlık hizmeti, ilaç, tıbbi yardım, tıbbi malzeme yardımı yetiştirmeye çalıştıklarını da biliyoruz ama arkadaşlar yoksullukla mücadele konusunu tartışırken oradaki mantıkla yine hatırlatacağım. Maalesef taşıma suyla çok da etkili bir şekilde değirmeni döndürebildiğimizi söylememiz mümkün değil. Buradaki yani rakamlardan da belli oluyor. Şimdi burada tabii toplumsal cinsiyet eşitliğinden yola çıkarak girdiğimiz için konuya belki kadın erkek sağlık hizmetlerine erişim konusunu arıyor olabilirsiniz ama ben daha çok kadın ve kadın sağlığı ve kadınların yaptığı doğumdan sonra gelişen komplikasyonlardan dolayı kadınların ve çocukların, bebeklerin sağlık durumlarının ilerlemesi konusunu öncelemeye çalıştım. Şimdi gelelim, evet, başta söylediğimiz sonlara geliyoruz. Şimdi SDG biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerine ulaşmış mıyız? Çocuk ölümleri konusunda ulaşılmış mı? Yeşille gördüğünüz ülkeler evet, target met. Kırmızı ile gördüğünüz ülkeler daha henüz onun çok uzağında. Gördüğünüz gibi hiç açıklama yapmaya gerek yok. Türkiye'de daha önce söylediğimiz gibi her 1000 canlı doğumda 10 çocuk 5 yaşına gelmeden hayatını kaybediyor. Bu Türkiye için ve diğer ülkelere baktığımızda şöyle yapalım. Diğer yeşille gösterilen ülkelere baktığımızda evet, bu bir gelişmenin göstergesi ama yine şu kırmızı, tamamen kırmızı Sahra altı Afrika'ya baktığımızda burada Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerine küresel hedef olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Bu sadece gelişmiş ülkelerde Ya da mesela Amerika kıtasında, Kuzey Güney Amerika'da ya da Avrupa'da erişilmesi istenen bir hedef değil. Küresel olarak. Bütün dünyada erişilmesi istenen Hindistan'a bakınız. Güneydoğu Asya'ya bakınız. Kamboçya, Laos, oralara bakınız. Dolayısıyla gördüğünüz gibi daha buralarda almamız gereken çocuk ölümleri konusunda almamız gereken çok yol var. Anne ölümleri konusunda harita hemen hemen aynı. Biraz Güney Amerika kıtasında birkaç ülke daha kırmızı katılmış ama gördüğünüz gibi Afrika yine aynı kırmızılıkta devam ediyor. Türkiye'nin durumu her 100 bin canlı doğum yapan anne içerisinde biraz önce açıklamaya çalıştığımız gebeliğe bağlı komplikasyonlardan doğum öncesi veya sonrası yaşanan ölümler. Evet, Türkiye ve dünyanın büyük çoğunluğu diyelim, hadi neyse. Bu Birleşmiş Milletler'in 3 numara, 2 numaralı hedef düzeltiyorum. Yok, açlık da 2. 3 numaralı hedefine ulaşmış görünüyor. Sağlık alt başlığında 3.2 idi bu. Alt başlığında ulaşmış görünüyor ama bazı ülkeler gördüğünüz gibi biraz sonra, daha sonraki videolarda yoksulluğa irdelediğimizde de aynı şey ortaya çıkacak. Maalesef Afrika ülkelerinin büyük çoğunluğu bu konuda henüz daha çok ilerleme ve yardıma ihtiyacı var. Evet. Toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında alt başlıkları incelemeye devam ediyoruz. Son olarak şimdi sağlık hizmetlerine erişim, sağlıktaki duruma baktık kısaca. Son olarak arkadaşlar politik karar verme mekanizmalarında kadınların temsili konusuna bakacağız. O çok kısa bir bölüm olacak. Lütfen çok uzağa ayrılmayın. Çayınızı kahvenizi tazeleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olunuz, şeref verirsiniz. Ve arkadaşlarınıza da bunu paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki bölüm dediğim gibi politik karar verme mekanizmalarına katılım konulu kısa bir video olacak. Onda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.